Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hep benim videoya karşınızdayım. Başlıklarda gördüğünüz üzere toplu paket açılımı yapacağız. Uzun aradır gelmiyor toplu paket açılımı. Ve uzun aradan sonra tekrardan bir toplu paket açılımına karşınızdayım. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim.
Evet, ürünlerimiz burada. Şimdi ilk olarak zaten açık olan şundan başlayayım. Öncelikle bir şeyden bahsedeceğim arkadaşlar. Odamı dekore ediyorum videosu gelecek. O yüzden bunları sipariş ettim. Bu açık geldi, direkt bu şekilde geldi. Böyle Rick and Morty'li. Böyle ahşap bir tablo, şurada bantları var. Bunu duvarıma yapıştıracağım, hatta videosu da gelecek. Evet, sıradakinden devam edelim. Bunu açalım şöyle. Evet, kutu çıktı. Oo. Evet, parfüm almıştım. Sanırım bu o. Şöyle falçatamızı alalım. Açalım isterseniz. Şöyle. Evet. Jelatini açtım. Kutusu gayet güzel. Bu Bargello'nun bu şekilde. Gayet güzel bir ürün. Üstünde böyle bir tasarım var. Ve kokusu şu an geldi buraya kadar. Bu şekilde. Şu biraz netleyeyim. Evet, body parfüm yazıyor. Bu şekilde. Bu 707 görmüş olduğunuz gibi. Ben bunu denemiştim alışveriş merkezinde. Öyle almıştım. 707 görmüş olduğunuz gibi. 707'yi tavsiye ederim. Çok güzel kokuyor. Şöyle açalım. Evet, bu şekilde. Kaç mililitre? 50 mililitre. Gayet güzel. Fiyatı da 130 lira arkadaşlar. Sabit bir fiyatı var. Yani çoğunlukla sitede aynı. Şöyle sıkayım elimi isterseniz. O gayet güzel kokuyor. Ve bu EDP olarak geçiyordu sanırım. Şu kutusunda yazıyor olması gerek. Öyle bir şey olması gerek sanırım. Yani. Burada bulabilirsem göstereyim ama göremedim şu an. Yani EDP olması gerek. Yani 1-2 gün gidiyor. Kokusu üstünüzde kalıyor ve çok güzel bir kokusu var. Çok hoş bir kokusu var. Bunu kenara atalım. İsterseniz diğer ürünümüze geçelim. Evet. Sıradaki ürünümüz gri paketli. Şöyle açalım.
O led geldi. Dediğim gibi odamı dekore ediyorum videosu gelecek demiştim. Onun için led de almıştım. Açalım. Direkt şunu açayım. Evet. LED'imiz bu şekilde. Bu arada led açık geldi. Bu kötüymüş işte. Trendyol'dan almıştım. Ama iyi şeyler açılmamış. Güzel. Sadece kutunun yanından. Çok geç geldi arkadaşlar. Ben bunu 2 hafta önce almıştım. Çok geç geldi gerçekten. Bu bugün gelen kargoydu sanırım. Evet. Bu şekilde led. Güzel. Şöyle bakayım. Aynen, üzerinde şey yok. Bir prize takacağım. Az sonra deneyelim. Nasıl takıldığına dair hiçbir fikrim yok. <laughs> İnşallah çarpılmayız. Dediğim gibi nasıl takıldığına dair hiçbir fikrim yok sanırım. Bunu buradan geçireceğim. Aynen. Videoda ok yönlerine şey yapın diyordu ya. Aynen, ok yönleri birbirine gelecek diyordu. Yaptım. Doğru taktım. Evet, şimdi bunu buraya takıyoruz. Prize takacağız. Başka bir şey. Şu nereye takılacak? Onu hatırlamıyorum. Bu şekilde şey çıktı. Pili var mı içinde? Bir kontrol edelim. Bu bende vardı. Şöyle göstereyim. Mavi olarak geldi. İyi, farklı olması güzel. Karışmaz. Ama bunu nereye taktığımı hala anlamış değilim. Bunun ucu bu şekilde ama dediğim gibi nereye taktığımıza dair hiçbir fikrim yok. Neyse, şunu bir takayım ben prize. Evet, prize takalım. Taktım. Oo, gayet güzel. Bu şekilde ayarları var. Şöyle göstereyim. Ayarlarını ayarlayalım isterseniz. Flash tuşuna bastığımda bu flash sanırım. Şu an pil yok mu içinde, kontrol etmeyi unuttum ama sanırım pilim yok.
Nedense orası açılmıyor. Bir daha basayım. Açamadım. Evet, uzun uğraşlar sonucu yaptım arkadaşlar. Buraya değil, buraya yapmam gerekiyormuş. Bu şekilde. Bu arada <laughs> kumanda ikisine de işledi. Bu bendeki ampul bu şekilde değişik bir şekilde buna da işledi. Beyaz yapalım şunu. Evet. Görmüş olduğunuz gibi, dur ışığı kapatayım daha net olsun. Bu şekilde. Ürün gayet güzel. LED. Yani böyle gece oda gayet güzel hava katıyor. Şu makine tutmamız gerekiyor. Şu beyaz şeye ışığı açayım. Şuna tutmamız gerekiyormuş. Evet, kırmızıya bastım. Kırmızı oldu. Yeşile bastım. Yeşil. Mavi. Sabit kalıyor bunlarda. Buna bastığımda bu şekilde bu böyle oluyor. Bu birazcık da yılbaşı şeyi gibi göstereyim. Hatta isterseniz hepsini açayım. Benim aldığım arkadaşlar bu 5 metre. Görmüş olduğunuz gibi bayağı iyi. Ben şuraya kurmayı düşünüyorum. Buraya. Yani şuradan gelecek. Şurada priz var. Oradan gelecek. Şöyle yukarı. Şuradan şöyle şöyle. Şuradan devam ettireceğim. Şöyle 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 aşağı. Yani yettiği kadar şuraya falan gelecek. Yani o şekilde planladım. Yeşile bastığımda mavi yeşil arası. Maviye bastığımda yani bordo mavi arası diyebiliriz. Lacivert arası. Bu şekilde. Hep evet mavi yeşil dediğim gibi. Hep aynaları var. Şu ne? Bu şekilde modlar var. Hepsine geçiş yapıyor. Bu böyle <laughs> kaldı. Bastığımda değişiyor. He, şey mi? Yo. Sanırım diğer modlar bu şekilde. Evet, bu güzel. Tüm modları veriyor. Bu animasyonlar arkadaşlar. Neyse, bu da bu şekilde. Bunu kenara koyalım. Bu yansın. Burada çift taraflı bant var. Bunu buraya yapıştırdığımda örneğin bu şekilde yanıyor. Gayet güzel. Şöyle koyalım. Evet, sıradaki ürünümüz. Bunu açmışız. Son ürünümüz. Açalım bunu da.
Evet. Mektup şey gibi kartını koymuşlar. Ve bayağı da güzel paketlemişler. O şey manda almıştım. Bunu da tel panoyu belki biliyorsunuzdur. Tel pano aldım. O daha gelmedi. Dediğim gibi bununla birlikte almıştım. Ve o daha gelmedi. O tel panodan aldım dediğim gibi. O iade edilmiş kendi otomatikman. Onu tekrar sipariş ettim. O gelince de odamı düzenliyorum veya o gelmeden de çekiyor olabilirim. Evet, ürünlerimiz bu şekildedir. Şu Rick and Morty'yi de açayım. O paketinde kaldı. Bunu da açalım. Evet, gayet güzel bu şekilde. Rick and Morty. Bunları da şuraya asmayı düşünüyorum. Buraya gelecek şekilde. Yani şimdi bırakalım. Şuraya asacağım. Şuraya şuraya. Buraya da pano gelecek işte. LED ile birlikte güzel olacak. Bakalım. Evet, burada LED var. Parfüm de gayet güzel. Dediğim gibi mandal güzel. Evet. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla bu tarzda toplu paket açılım videosu istiyorsanız like atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize cici bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.